Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımın hesaplarına bakıyorum. İlk önce en yakın arkadaşlarımdan biri olan Alparslan'la başlıyorum. Anka Club'da Başkan Yardımcısı kulübünün beşincisi on bir kişi arasında. Bence fena değil. iki bin yirmi dörtte gelmiş, on dokuz bin kupası var. elli beş savaşçısı var. Şöyle bakalım. En çok kupa böyle bayağı bolca yüksek kupalı karakterleri var. Hesabına puanım on üzerinden harbi yani iki bin yirmi dörtte oluşturulmasına rağmen bayağı iyi bir hesap. Ondan dolayı hesabına puanım tam olarak on üzerinden dokuz. Bir puanı kırmamın nedeni adı nedir şey yirmi, yirmi bin olacağım dedi ama y-, tamam tamam şaka yapıyorum. Yani bir, bir puan kırmamın sebebi yani bir kara-, biraz az karakteri var gibi iki bin yirmi dörtte oluşturulan bir hesaba göre. Ama gerçi doğru ya. Ben, ben ona on üzerinden dokuz ve buçuk. dokuz buçuk ya. Yarım puanında bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.